Arkadaşlar ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar sizler için U R F modunu P B sunucusunda deniyor olacağım. Bu U R F modunda tabi şöyle bir durum var. Rastgele gelmiyor karakterler. Sizlerin seçme imkanı var. Yani A U R F diye geçiyor bu mod. Haberiniz olsun. Hani U R F'un iki farklı modu vardır. Birisi rastgele seçtiğiniz, birisi de, e, sizlerin kendi seçim imkanına bıraktığı modu. Haberiniz olsun. Bu da dediğim gibi sizlerin, e, seçme imkanını sunduğu mod. Şimdi Lucian oynuyor olacağım. Özellikle Lucian istedim çünkü bu kostümü gelmişti ve bu kostümü çok merak ediyordum. Oldukça şık ve tatlı duruyor. Bakalım ne derece verim alacağız. Bunlar üç kişi top lane'e geldiler de. Normalde genelde P B sunucusunda <laughs> top lane'e direkt fight'la başlanır. Burada fight pek fazla olmadı. Şu an ufak ufak yetenek atışları sallıyorlar buraya. Kazanma ihtimalimiz yüksek olan matchup. Tabi dediğim gibi P B sunucusunda oynadığımız için pingimiz yüksek bir tık. Onun için de kusura bakmayın, yapabileceğimiz bir şey yok maalesef. Normal T R sunucusu olsa bu kadar fazla ping olmaz. Rünleri de ayarlayamadım. Sunucudan kaynaklı yine bir hata oldu sanıyorum ki. O yüzden, e, kara hasat kaldı. Saldırıya devamlı falan girmeyi planlıyordum ama kara hasat da olur. Stacklersek çok rahat bir şekilde verim elde edebiliriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi normal sunucuya ne zaman gelir bilmiyorum ama sunucuya geldiğinde de videosunu çekeriz. Şimdilik P B sunucusunda oynayacağım. Oynamamı istediğiniz karakterler varsa siz yorum olarak belirtirsiniz. Biz de çekeriz. Haberiniz olsun. Ama şimdilik önceliğim bu Pulsefire serisindeki kostümleri deneyerek, e, çekmek olacak. Hani onların hepsini göstermek istiyorum. İşte Fiora'yı falan çekerim. Aklımda bir Nasus var. Nasus'u bugüne kadar hiç çekmemiştik. Bir de Nasus çekelim. Sizlere bir de Nasus gösterelim. Yani Urf'ta oynamadığım şeyleri söylerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Genel itibariyle çoğu şeyi oynadık zaten. Ee, oynamadıklarıma bakarsınız. Kanalda Urf serisi adında bir seri var zaten. Oradan
Has been slain.
görüp şey yapabilirsiniz. Ona yakalanma hoş olmadı. Bir kere yakalandınız mı? Çünkü yavaşlamasıyla birlikte kurtulmanız pek mümkün olmuyor. Bizim olayımız bir üç level olsun. üç levelden sonra çok fazla güçleneceğiz. Şimdilik early game'de bu arkadaşların, e, dürtme kombu daha yüksek. Çünkü bir defa zaten yetenek tuttular mı çok fazla can yakıyor karakterleri. Garen de orada A F K bekliyor herhalde.
Double kill.
Oo.
Enemy killing spree.
Problem arkadaşlar. Bu arada bir defa yakalasak çok rahat kesiyoruz ya bunları.
Shut down. Enemy double kill.
Aa, bir tane daha. Tamam, güzel. Skorumu çıkarttım. Şimdi burada standart can biçen build'i yapabilirim. İşime daha çok yarar gibi. Hasarımız da artar. Güzel olur. Hadi bakalım şuradan gold'u bir gelsin. İlerleyelim koridora doğru. Bu arada arkadaşlar hatırlatma yapayım. Ee, videolarımdan beğendiğiniz anları, komik bulduğunuz, eğlenceli bulduğunuz anları yorum olarak, e, pardon yorum olarak demeyeyim de. Dur şunu bir keselim. Hı. Benim mail adresime yollarsanız eğer, mail adresim videonun açıklama kısmında mevcut. E, adınızı yazarak tabii belirtirseniz daha iyi olur. Ben onların hepsini birleştirip e, bir ayrı seri oluşturmayı düşünüyorum. Hani güzel anlar olacak şekilde. Dediğim gibi uzun uzun olmasına gerek yok. Bulabildiğiniz en komik olduğunu düşündüğünüz anları sizler yazarsınız. Daha doğrusu yollarsınız mail olarak. Ben de onların hepsini birleştirir bir seri haline getiririm. Dediğim gibi adınızı da belirtin ki videonun üzerinde sizin de adınızı paylaşacağım çünkü. Güzel. O Amumu'da shutdown var. Bizim için resetlenme vakti. Karakterin E yeteneği bu arada çok kuvvetli. Otomatik vuruş yaptıkça da bekleme süresi azalıyor. Patur putur sürekli E yeteneği kullanabiliyorsunuz. Ping tabi yüksek olmasa daha elverişli bir şekilde oynarız ama ping yüksek olduğu için maalesef bir tık sorun olabiliyor sunucuda. Sen gel, sen de gel. İlerleyelim bakalım. Bu arada Teemo da oynamak istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam hiç Teemo oynamadık. Ee, ne derece etkili olabildiğini onun da merak ediyorum.
An enemy has been slain.
Güzel. Lucian güzel çağrı ya.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Hasat alabilmek için bunu yaptım bu arada. LeBlanc bize çok hızlı yetişebilir.
An
Shaco'nun da yanında olması ayrı bir güzellik oluyor. Ee, tarıtlarını koyarak ani bir kitle kontrolü veya ani bir engage'i durdurabiliyor sağ olsun. Resetlenelim. Can biçenimizi bitirdik. Bunu alalım. Tekrardan koridorumuza uçup gelelim. Bizim takım ne yapıyor? E, çok da kötü durumda değiller ya. Dengeli. Aa, Shaco ölmeseydi iyiydi. LeBlanc buraya atlarsa sıkıntı.
ally has been slain.
LeBlanc da güçlü çar.
Shut down.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Güzel.
Killing spree.
Enteresan. Orada herhalde Vision yok diye düşündü. Böyle boş boş bir bekledi. <laughs> Yemlemeye çalıştı kendince.
Ally has been slain.
Hadi bakalım. Biz buradan galiba ilk kuleyi aldık ya. Bu arada kostüm cidden tatlıymış. Ulti efektine bayıldım. Şöyle Shaco'nun tarıtlarına da yakın kalalım ki LeBlanc buraya W atarsa bayılsın bir anda. Güzel. Geleni de keseriz. Bir hasat daha.
Unstoppable.
Güzel.
An enemy has been slain.
LeBlanc'a hiç bulaşmayacağım. Shaco da zaten base atıyor. Biz de base atalım.
An enemy has been slain.
Tarıtları cidden çok işimize yarıyor bu arada Shaco'nun ya. Çok kuvvetli olmamızı sağlıyor.
An enemy has been slain. Dominating.
Oo, adam tek miydi? Tabii Shaco'nun hasarı da çok fazla da adam bir anda silindi yani map'ten. Güzel bir Infernal'a gitmemiz var. Orada bir Infernal'ı biz kapalım. Rakibe bırakmayalım. Sen de gel. Peşinde şu arkadaşı da alalım. Bombardımanımız da olsun. Menzile ihtiyacımız var. Seri bir şekilde ejderi alabileceğimi düşünüyorum. Patır putur zaten vuracağız. Pasifimiz sayesinde çok hızlı alabiliriz. Güzel. Xin Zhao acaba ne yapar onu merak ediyorum. Yani ultisinden dolayı Xin Zhao bir tık sıkıntı olabilir ya. Oo, Morde gelmiş buraya. Ben Morde'nin geldiğini fark etmedim. <laughs> Bir anda adam kayboldu diyorum. Adam sıçrama attı. Ne oldu? Morde hayatımızı kurtarmış ulti atarak. Canımsın Morde. on üç hasadımız olmuş. Sen de gel. Üzerime bir tek kılıcı daha çıkartıp ebediyi almaya çalışacağım. Şu an önceliğim o ebediyi tamamlayabilmek olmalı. Ki daha da fazla hasar çıkartabilelim. Şu an zaten çok burst bir damage'im olacağına eminim de.
Your team has destroyed a turret. Killing spree.
Buraya yalnız savunmaya kimse gelmezse tower verecek adamlar.
Dominating.
Your team has destroyed a turret.
Hmm, maske almış. Ben de diyorum yaka yaka nasıl bu kadar hasar çıkardı? Nereden geliyor bu hasar?
Godlike.
Ölüyorduk bu arada. Tutuşturunu mutuşturunu hepsini kafamıza vurdu. Resetlenme vakti. <laughs> Çok sinir bozucu ya. Bak bir de inatla hasar yiyor ya. Hayda yakalandı. Tek kılıcı gel.
I try to remember her the way she was.
Devam.
An enemy has been slain.
Şuraya bak. Oyuncak mezarlığı resmen. Morde de sağlam vuruyor. Teemo ile birlikte yok ediyorlar orayı.
Ally has been slain.
Isırık pek hoş olmadı.
Your team has destroyed a turret.
There's a chill in the air.
Şurayı itmemiz lazım. Dağ ejderi gelmiş. Dağ ejderini almaya gidebiliriz.
Your team has destroyed a turret.
One shot for the lost, one for the ones.
Abi. <laughs> Sustur yedim, aim'e atamadım ya. Hadi Fizz kestin onu da.
Legendary.
Çok tatlı oynadı orayı. Güzel.
Slain.
Nice.
Your team has destroyed a turret. Unstoppable.
Teemo bir v bir'de kesiyor ya.
Team has
Ya Xin Zhao da ne yapacak bu saatten sonra? Herkes geri düşmüş durumda. Bir Amumu işte çok fazla tanklaşmış falan. Belki onun erimesi birazcık zor olur. Onun haricinde rakip takımın erimesi çok kolay olacak. Bu arada kostüme bayıldım ya. Ya özellikle Prestige serisi çok tatlı oluyor. Bazı karakterlere aşırı yakışıyor. Ya aslında normaline benziyor mesela. Pelerine falan baktığımızda birazcık şey gibi duruyor. Böyle ilk hali gibi duruyor ama böyle ultisini falan atarken efektleri çok tatlı duruyor. Aynı şekilde böyle sarı bir parıltıyla ateş ediyor.
Your team has destroyed a turret.
Not too many problems.
Triple kill.
Bizimkiler base'e girdiler artık.
Your team has destroyed a turret.
Araya sıçrayı koydu, ultiyi bastı ya. Hani kaçma şansın da olmuyor. Peşinden bir de diğerleri de geldi ya direkt. R'yi basıyorlar üstüne. Ebedi de bitti. Bunun üzerine ne alınabilir? Kuşak alabiliriz aslında. Kuşağı alalım ki Amu'nun şu kitle kontrolünden falan kurtulalım. Aynı şekilde Cho'Gath'ın susturmasından da kurtuluruz. İşimize yarar.
This won't take me yet.
Ben bir redimize bakayım.
This painkiller seems to be good.
Bu arada net çok tatlı duruyor ya kostümün efektleri.
An enemy has been slain. Slain an enemy.
They
Mantara bastı ha. <laughs> Çıkar çıkmaz mantara bastı.
You can cleanse anything if you have the right ammunition.
Kaynak da yok map'te. Diğerleri nerede? Oo, Zinza tatlısın. Sana doğru bir gidelim. Üzerinde mahvolmuşum falan var ya. Bu arada Zinza bizi bir v bir'de kesebilir ha.
Your team has destroyed a turret.
People never really change.
Your team has destroyed an inhibitor.
I need to believe that.
Önce bir ultisini alalım bunun.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Çok kötü oynadı ya. Bayağı kötü oynadı.
An ally has been slain.
Ben ultisini ben ulti atarken kullanır diye düşündüm. Kulemin altına gitmeye devam etti. Çatışma arasa mesela sıçra atıp başta canı fullken daha çok şansı olabilirdi. Denemedim.
My wife's eyes glow with spectral magic.
Kamyon minyon bir anda siliniyor.
I'm sure it's fine.
Garen onu keser ya.
Been slain.
Ya yapma şunu artık ya. Vallahi çok sıkıcısın ha.
Destroyed.
Ah. Ultisi o kadar sinir bozucu ki yani. Sadece R'ye basıyor adam ya. Dibime geliyor, sıçraya basıyor, R'ye basıyor. Kesin şunu. Vurun kafasına.
An enemy has been slain.
Güzel. Kuşağım bitti. Süper. Seni satalım. Peşinden seni de alalım.
Bir de Amumu yetenek gücü kasmayıp tek atıyor ya, o daha da sinir bozucu. Çok ısırık almaya çalıştı. Bir tane ısırık almış da yetmedi.
I ain't got time to die.
O kostümün ölüşü ne kadar değişikmiş. Dinozor bıraktı direkt.
Team has destroyed a turret.
Fancy.
Killing spree.
Üf.
An ally has been slain.
Fizz daha da yaşıyor da. G G arkadaşlar, urf modunda Lucian'da bu şekilde umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.